Kardeşlerim, Müslüman bir kul içinden geçirmiş olduğu kötülükleri bile fırsata çevirip onu hanesine sevap olarak yazdırmayı başarabilendir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifinde şöyle buyurur: İnna Allaha tecavüze an ümmeti ma haddeset enfusuha ma lem yetekellemu bih ev ya'melu bih. Nefsin söylediği şeyleri söylemedikçe veya onunla amel etmedikçe Allah ümmetim için bunları bağışlamıştır.
Yani buyuruyor.
İçinizden bir kötülük geçirdiniz. Onu amele dökmediğiniz sürece o sizin için hanenize bir sevap olacaktır. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede şöyle buyurur: Her kim güzel bir iş yaparsa yaptığı işin on katı mislince hanesine sevap yazılır. Her kim de bir kötülük yaparsa yaptığının sadece karşılığı olarak bir günah yazılır. Kardeşlerim, şu güzelliğe bakın. Kötülük yapıyoruz ama bir ama bir iyilikte on katı, bazen daha fazlasıyla hanemize sevap yazılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir de başka hadisi var. Tam da konuya detaylıca ışık tutan bir hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur: Bir kişi içerisinden iyilik yapmaya dair bir niyet geçirdi. Ama o niyetini gerçekleştiremediği zaman onu içinden niyet olarak geçirdiği için yapmasa bile hanesine sevap yazılır. Ama onu fiiliyata dökse Allah Azze ve Celle ayette buyurduğu üzere yaptığı bir iyiliğin karşılığı olarak on iyilik sevabı onun hanesine yazdırıyor. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devamında şunu söylüyor. Kim de diyor içerisinde bir kötülük niyeti var. Yani kötülük yapmayı niyet ediyor. Ama o niyetini gerçekleştirmeden o yapacağı kötülükten vazgeçmişse işte onun hanesine yapacağı kötülükten vazgeçtiği için bir sevap yazılır. Ama kim de o kötülüğe yeltenip onu yapar, onu fiiliyata dönüştürürse yaptığı kötülüğün bir misli onun hanesine günah olarak yazılır. Kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfiretidir bu. Onun için Müslüman her daim iyilik yolunda koşacak. İçerisinden kötülük geçirse bile bunu fırsat bilecek. Şeytan bunu yapıyor, nefsim beni bunu yapmaya zorluyor diyerek ondan festaiz billah, Allah Azze ve Celle'ye sığınacak, onu fiiliyata dökmeyecek ve içinden geçirmiş olduğu o kötü amel onun hanesine sevap olarak işte bu şekilde yazacak. Bu dünyada her daim iyiliğin yolunu tutmalı, şeytana ve nefse papuç bırakmamaya çalışmalıyız.